Korkusuz yazarı Can Ataklı, Mersin mitinginde alanın yeterince dolmadığını iddia eden Erdoğan'ın kandırıldığını söyledi. Can Ataklı bugünkü yazısında, AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Siirt'te konuşurken Kılıçdaroğlu'nu hedef almasını değerlendirdi. Ataklı, yazısının Erdoğan'ı Mersin mitingi konusunda da kandırdılar başlıklı bölümünde, AK Parti Genel Başkanı, Siirt'te konuşurken, belli ki aklı Mersin'deki CHP mitingindeydi. Kılıçdaroğlu için, bugün Mersin'deydi. Mersin'de bu kadar kalabalık toplayamadı. Mersin'i bu kadar dolduramadılar. İşte bak burası Siirt. Daha büyük meydan verilse orayı doldururduk, diyor. Sen ilk önce orayı doldur. Resmi rakamlar elimizde, dedi. Erdoğan Siirt'teki kalabalığın Mersin'dekinin iki katı olduğunu iddia etti. İfadelerini kullandı. Ataklı, yazısını şöyle sürdürdü, peki Erdoğan bunu nereden bilip de söyledi? Kendisine öyle bilgi verilmiş. Danışmanları yine kandırmışlar Erdoğan'ı. Bu konuda görev Mersin valisine verilmiş. Vali polislere turnike kurdurup mitinge katılanları tek tek saydırmış. Turnikelerden geçen 21.500 kişiydi, ayrıca turnikelerden geçmeyip de mitingi biraz uzaktan izleyen 1500 kişi vardı, bilgisini sunmuş danışmanlara. Oysa göz var izan var, vatandaş, Mersin'in en büyük alanı bir baştan bir başa dolmuş, yollar taşmış, millet meydana çıkan yolları bile tamamen doldurmuş. Erdoğan'ın kandırıldığının kanıtı ne biliyor musunuz? Dünkü saray gazetelerine ve televizyonlarına bakın, birinde bile Mersin mitingi yoktu. Haber ve fotoğraf koysalar foya ortaya çıkacak tabii. Hiç görmemek en iyisi, ifadelerini kullandı.